Herkese selam. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben yeni yeni toparlanıyorum. Enerjim çok düşmüştü. Ee, ülkedeki olan maalesef tatsız durumlardan dolayı biraz biraz kendime geliyorum. Bu yüzden Aslan Yeni Ayı yaşadık biliyorsunuz ve etkileri hala devam ediyor. Bu Aslan Yeni Ayı aklınızdaki kişinin düşüncelerinde, duygularında değişiklikler yaptı mı? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Hayatında bu ilişkiye bir yer var mı? Size tekrar adım atacak mı? Diyelim bakalım. Ee, hikayeniz tam olarak böyleyse üstünüze alın. Ee, eğer böyle bir hikayeniz yoksa almanız gereken yerleri kendinize alıp uyumlanabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle bir durum var. Hayatında biri olabilir, üçüncü kişi olabilir veya evli olabilir. Bu kişiyle ilgili bir savaş, bir tartışma, bir kavga durumları söz konusu. Şimdi kendi hayatında bazı problemleri yaşıyor. Çok ciddi anlamda yaşıyor. Çünkü hayatındaki kişi bütün e, enerjiyi, bütün hayatındaki hayattaki bütün olanakları kendine isteyen bir karakter ve çok keskin bir karakter. Kendi yönünü çok iyi kullanan bir karakter. Bu yüzden aklınızdaki kişi sürekli toparlama enerjisinde olan, sorun çıkarttırmamaya çalışan, çıkan sorunları da üstünü örtmeye çalışan birisi. Ama işin içinden çıkmak istiyor. Bir şeyleri değiştirmek istiyor, hayaller kuruyor, planlar yapıyor ama bu planlar bir şekilde bozuluyor. Şimdi siz onun için gerçekten e, şans gibisiniz. Çünkü sizinleyken çok iyi, çok mutlu, çok rahat. E, sanki hayatında bazı sorunları artık görmüyor ve görmemezden geliyor ya da sizinle ilgiliyken bunları unutuyor olabilir. Ama sizinle ilgili kurduğu hayallerin içinde hep bir nasıl diyeyim, gerçekçe vuran, suratına vuran tokatlar var. Bu da onu hayal kırıklığına çok uğratıyor. Sizinle mutlu olmak isterken başka bir alandan, maddi olabilir, ailevi konular olabilir, hayallerini alt üst ediyor, onu yoruyorlar. Onu e, kaosa sürüklüyorlar. Ama yeni bir başlangıç istiyor. Sizinle yeniden başlamak istiyor. Bütün sorunları, bütün kaosları bırakmak istiyor. E, zamanında sizi suçladığı konular varsa ya da sizin onu suçladığınız konularınız varsa tam olarak adaletli bir dönem ve iki tarafta hangi, hanginiz yaptıysa bunu e, suçlanan konuyu kendisi yaşıyor. Bunu sakın unutmayın. Ama burada yeni bir başlangıç, yeniden başlama e, ve sağlam başlama isteği söz konusu.
Fakat hayatındaki sorumluluklar onu o kadar çok yıpratmış, o kadar çok yormuş ki ne yapması gerektiğini, nereye gitmesi gerektiğini, nasıl bir yol izlemesi gerektiğini bilmiyor. Bu da onu çaresizce başkalarını dinlemek zorunda bırakmış. Etrafında sizinle ilgili e, konuşanlar, olumsuz konuşanlar olabilir. E, sizi yani sizi bilen ya da sonradan öğrenen kişilerin onun tepkileri yüksek olabilir. Bu da onu çok yoruyor ve kulak asmamaya çalışsa da asıyor. Planlar yapıyor. Sizinle tekrar bir araya gelmek için, sizinle tekrar konuşabilmek için, sizinle tekrar başlayabilmek için planlar yapıyor. Bu planları da böyle nasıl diyeyim size kademe kademe şu an işliyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Sizin yani hayatında bir eksik varmış gibi hep. Bakın e, burada hayatındaki bütün alanlar olmasına rağmen burada siz uzakta hayaldesiniz. Orada bir eksiklik var. Sizi orada istiyor. Sizi yanında istiyor. Sizi hayatında istiyor. Hayatın noktasında istiyor. Bu yüzden hayatında olmadığınız sürece bir eksiklik, mutsuzluk, e, yarım kalmışlık ya da yönünü bulamama, bulamamaş, bulamamazlık e, oluyor olabilir. Ama hayatında siz yokken gerçekten eksik birisi. Bunu bilin. Siz onun için bir sürprizsiniz. Geceye doğan bir ay gibisiniz. Bunu bilin. Ee, sizinleyken sorunlarını unutuyor olabilir. Hayata başka açıdan bakıyor olabilir ve keşkeleri var. Keşke farklı bir açıda olsaydık, keşke farklı bir atmosferde tanışsaydık veya daha önceden olsaydı gibi cümleleri var. Bu kişi planlarını gerçekleştirecek, sizinle bir konuşma yapacak, sizinle tekrar bir araya gelecek, size kendi sorunlarını ya da kendi duygularını alalen ve açıkça anlatacak. Fakat şöyle de dikkat etmeniz gereken bir durum var. Siz bu olaya artık eskisi gibi bakmıyorsunuz. Siz karşı tarafın e, çok rahat görüyorsunuz. Bu rahatlığından dolayı da çok ona karşı öfkelisiniz, kızgınsınız. Ben bu kadar sıkıntı ve acı çekerken o sessiz kaldı diyorsunuz. Beni hiç düşünmedi diyorsunuz. Fakat o siz, e, evet sen sıkıntı çekerken o rahatmış ama şimdi o sıkıntı çekiyor. Bunu bilmeni istiyorum. E, tarih tevekkülden ibarettir. Yaşatılan muhakkak yaşanır. E, o da bazı şeyleri yaşıyor ve deneyimliyor şu an. Belki seni buradan çok iyi anlayacaktır. E, belki de artık hani yaptığı hatayı daha net görecektir. Fakat şöyle bir durum var. Sağlık problemi olabilir. Ailesinde bir sağlıkla ilgili sıkıntı yaşıyor olabilir. Bu onu çok fazla şu an düşündüğü en büyük konulardan biri de bu. Gitmek istiyor. Ee, olduğu yerden çıkmak istiyor. Farklı bir alan, farklı bir ortam. Artık buraya yönelmek istiyor. Sizin de ondan alacak olduğunuz bu haber doğrultusunda belki bir kaçamak yaşayabilirsiniz. Belki birlikte başka bir yerde buluşabilirsiniz. Belki kimseden, kimsenin görmediği yerlerde olabilir. Ama bu konuşma Sizin hayatınızda bazı şeyleri değiştirecek. İki taraf için de. O da çok net konuşmalar yapacak. Siz de çok net konuşmalar yapacaksınız. Ondan sonra ikinizin de bu ilişkiye, bu hayata bakış açınız değişecek. Ve burada bir araya gelme var. Bu bir araya gelmeden sonra belki de birbirinize çok e, destek olacağınız, e, birbirinizi e, hayatınızdaki yaşadığınız problemler ve kaoslardan dolayı birbirinizi daha iyi anlayabileceğiniz, birbirinize destek çıkacağınız bir dönem. E, ama ikinizin hayali de aynı nokta. Bunu bilmenizi istiyorum. Bu hayal sadece onluk değil, sizde de var. Fakat ikinizin de unutmaması gereken bir durum var. Hayatınızdaki kaoslar, sorunlar, sorumluluklar o kadar fazla ki ve burada hep iki tarafın da hayatında olan bir üçüncü kişi var. Bu üçüncü kişiler illa bir hani eş, sevgili olmak zorunda değil ama aileden de biri olabilir. Ee, ya da sözü çok net geçen biri de olabilir. Ama bu üçüncü kişilerden dolayı buradaki hep bir problem, hep bir eksiklik, hep bir yarım kalmışlık hissi olacak. Bu biter mi derseniz çok uzun zaman alır. Ve bunun bitebilmesi için iki tarafın da gerçekten e, net olabilmesi gerekiyor. Duygu ve düşüncelerini netleştirmesi gerekiyor. E, ama şunu bilin, her iki enerji de siz de aklınızdaki kişi de bazı şeyleri yapamadığından, e, dur diyemediğinden veya daha net çıkamadığından, daha net konuşamadığından pişmanlık yaşıyorsunuz. Bunu bilmenizi istiyorum. Hayatınızdaki döngüler değişecek. Aklınızdaki kişiyle olan durumlar farklı alanlara doğru gidecek. Ee, bu da sizin hayatınızdaki birçok şeyi değiştirecek. Hmm, artık bitti, olmaz, ondan hiçbir umudum yok ee, dediğin noktada bazı şeyler farklı olacak. Beklenmeyeni bekleyin. Çünkü hiç beklemediğiniz bir yerde yazabilir, hiç beklemediğiniz bir yerde karşınıza çıkabilir. Hiç beklemediğiniz bir yerde, evet, sen artık seni sevmiyorum derken ee, o ben artık fazla dayanamayacağım diyor ve size ihtiyacı olduğunu söylüyor. İkinizin arasında birbirinize söyleyemediğiniz, birbirinize itiraf edemediğiniz veya birbirinizden sakladığınız çok şey var. Bunları konuşacaksınız. Ee, ve aklınızdaki kişinin size tekrar geleceğini çok iyi biliyorsunuz. Bundan dolayı da e, bekleme enerjisi çok yormuş. O yüzden diyoruz hep beklemeyin, akışa bırakın, akışta kalın diye. Bu bekleme enerjisinden çok yorulduğun için güven problemi yaşıyorsun. Ama şu anlık, özellikle gece saatlerinde hiç beklemediğin anda aklına geliyorsa, aklından geçiyorsa veya e, ağzından ismi çıkıyorsa inan karşı tarafta aynı durumda. E, bu dönem dinlediğin müziklere, izlediğin filmlere çok dikkat et. Oralardan mesaj alacaksın. Bunu da bilmeni istiyorum. Özellikle gece uykundan aniden kalkıyorsan, e, rüyalarında çok görüyorsan büyük bir özlem başlamış. <clears throat> E, çünkü ikiniz birbirinizin ikiz ruhusunuz ve birbirinizi tamamlayan bir enerjiniz var.
Evet, iki kişi de birbirini çok düşündüğü zaman birbirlerini çok fazla özlüyorlar. Birbirine çok fazla değer veren iki kişi. Ama e, hayatın şartları olabilir, kişilikleriniz olabilir. Hep burada bir çatışma yaşanmış. Özellikle aklınızdaki kişinin, yani açık konuşayım, eril enerjinin e, mantığı, egosu çok ağır basmış. Hayatını farklı yönlere akıtmak istemiş. Sizden de kaçmaya çalışmış ama bunu bir türlü yapamamış. Aslında sizden her kaçtığında size daha çok e, dönmüş ve size daha çok düşmüş. Şimdi tam olarak buraları düzeltmeye çalışan bir enerji içinde ama ne söylüyorum, vazgeçmiş durumda değil. Değil. Sizi aldatmış, sizi kandırmış, size farklı şeyler söylemiş, bunu da söylüyor. Ee, ama bu burası onun için bir kaos, bir ka- e, kötü bir durum oluşturmuş. Artık duygu ve düşünce olarak çok fazla çıkmaza girmiş. Şimdi e, kişilikler ve karakterler çok değişiyor. İlişkiler çok farklı yerlere akıyor. E, hayatın özellikle o başka enerjilerden dolayı da olabilir, hayat koşulları olabilir ya da ayrı şehirler olabilir. Hep bir çatışma halinde olduğunuz durumlar düzelecek. Bunu bilin. Sadece karşı tarafı net bir şekilde dinlemelisiniz o sizinle konuşmak istediğinde ve siz de ona kendi duygu ve düşüncelerinizi çok net bir şekilde aktarabilmelisiniz. Ama şunu bilin, eskisi gibi değilsiniz. Karşı tarafın size öyle bir konuşması yapması gerekiyor ki ona inanmanız lazım. Çünkü onu söyleyecek diğer e, bahanelerine açık değilsiniz artık. Ama aklınızdaki kişi şu an pişman değilse de pişman olacak. Çünkü ne yaşadıysa ya da size ne yaşattıysa deneyimlemek üzere ya da çoktan deneyimledi ve bununla ilgili bir plan yapıyor. Umarım şifanız bol olur. Hayatınızdaki ve aklınızdaki kişi sizin bir sınavınız, bunu sakın unutmayın. Bu sınavı da güzellikle verebilmenizi ve aranızdaki o e, bağ konusunda eğer bir karmanız varsa tamamla, tamamlanabilmeye ya da aranızdaki harika o ikiz ruh ya da e, birbirinize bağlı ruhlar var. E, belki de öyle bir şey durumdasınız. O yüzden ne yaparsanız yapın kopamayacaksınız. Ama eğer öyle bir durumdaysanız da o sevginizin ve kalp bağınızın gerçekten şifalanıp birbirinize orta yolu bulmanızı temenni ederim. Kişisel, özel ilişki bakımı için e, Instagram adresim Kartların Meleği Aysun Yazar. Oradan ulaşabilirsiniz. Mail adresim burada da var. Mail adresimden de ulaşabilirsiniz randevu için. Hayatınızdaki bazı şeyleri değiştirmek istiyorsanız, ilişkinizle ilgili gerçekten bilinmeyenleri, karşınızdaki kişinin düşüncelerini, bilinçaltını merak ediyorsanız, ilişkide uyumlu musunuz? Ya da siz gerçekten uyumsuz musunuz? Bunu biliyor, bilmek istiyorsanız muhakkak bana ulaşmanızı isterim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.